Sevgili gençler, biz SANKO Üniversitesi olarak
SANKO Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Güner Dağlı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı dolayısıyla bir mesaj yayımladı.
Hatta üreteceğini bilen, yenilikçi, ulusal ve uluslararası
Profesör Doktor Dağlı, tarihin dönüm noktalarından biri olan 19 Mayıs 1919'un büyük bir milletin tüm yokluklara rağmen birlik ve beraberlikle hareket ederek zulme karşı boyun eğmeyeceğini tüm dünyaya duyurduğu önemli bir gün olduğuna vurgu yaptı.
Bugün itibariyle iki yerleşkede iki fakültemiz, bir sağlık hizmetleri.
Profesör Doktor Dağlı mesajında, Büyük önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919 tarihinde Bandırma vapuru ile Samsun'a çıkarak Kurtuluş Meşalesini yakmış ve bu meşalenin tüm vatanı aydınlatması için aziz Türk milletine güvenmiştir. Aziz Türk milleti atasının aydınlattığı yoldan gitmekte hiç tereddüt etmemiş, bağımsızlık uğruna her türlü fedakarlığı göstermiş ve muzaffer olmuştur. Büyük Önder bu büyük zaferi armağan ettiği gençlere olan güven ve inancıyla ilgili şu ifadeleri kullanmıştır. Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. SANKO Üniversitesi olarak bizler de kurulduğumuz günden bu yana ülkesine, milletine ve tüm insanlığa sağlık alanındaki çalışma ve başarısıyla katkı sağlayan gençler yetiştirmeye devam edeceğiz.
Günümüz teknolojisinin tüm imkanlarına
Bu vesileyle Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatan toprağımız ve al bayrağımız için canlarını feda etmekten çekinmeyen aziz şehitlerimizi rahmet ve minnet, kahraman gazilerimizi saygıyla anıyor. Değerli gençlerimizin 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum dedi.
En büyük hastanelerden birisidir. Dolayısıyla öğrencilerim